Evet, ahir zamandayız. Bu tip olaylar olur. Bunlar olacak ve olmaya devam ediyor. Bakın Suriye normal sakin dururken birden karma karışık hale geldi. Bak Türkiye'de normal sakin dururken birden karma karışık hale geldi. Karma karışık hale getiren Allah. Bir hikmetle, bir hayırla, bir amaçla yapıyor. Çünkü Allah monoton bir dünya istemiyor. Hareketli bir dünya istiyor. O hareketin içerisinden Mehdiyeti çıkarıyor. Şimdi mesela Şii dünyası da Mehdi'yi bekliyor. Sünniler de Mehdi'yi bekliyor ama Şii dünyası bir pagan ruhuyla bekliyorlar. Yani samimiyetsiz bir bekleme var. Çünkü nerede diyoruz? Mesela benim evimde var diyor, duruyor diyor. Baktığımda ben görüyorum diyor. Duvardan geçiyor diyor. Ahmedinecat diyor, Birleşmiş Milletler toplantısındayım diyor. Işık şeklinde geldi oraya diyor. Konuşuyorum ben diyor. Hepsi konuşuyor. Milletvekilleri, halk. Bir şey istediğimizde getiriyor diyor. Battaniyeye ihtiyaç oluyor, yemeğe ihtiyaç oluyor. Bir şey söylüyoruz hemen Mehdi getiriyor diyor. Yani haşa Allah'tan üstün görüyorlar neredeyse. Öyle bir mantıktan yaklaşıyorlar. Ama hiçbiri inanmıyor normalde. Yani suni ve samimiyetsiz bir inanç. Çünkü Mehdi niye beklesiniz? Evinde diyorsun sen Mehdi zaten. Ya istediğin an görüşmüyor musun kardeşim? Görüşüyorsun. Görüntü olarak da görebilirsiniz diyor. Cemali de görünür diyor. Bedenen de gelir diyor her eve. Geliyorsa neyini bekliyorsun ya? Gelmiş zaten. Yani bin küsür seneden beri neyi bekliyorsun? Değil mi? Gelmiş zaten, bitmiş. Dolayısıyla burada müthiş bir samimiyetsizlik var. Sünni inançta da Mehdi gelirse gelir, gelirse tabi oluruz kafasında bazı hocalar. Bunlar da inanmadığından söylüyor. Bu zaten saygılı bir ifade değil. Peygamber böyle birini müjdeleyecek. Sen de diyeceksin ya gelirse gelir. Biz işimize bakalım. Bu yani peygambere yapılmış saygıya uygun olmayan bir ifadedir. Ve dolayısıyla Allah'a karşı yapılmış bir ifade olmuş oluyor. Çünkü peygambere kalkan dil Allah'a karşı ifade gibi olur. Yakışık almaz. Ama Mehdi anlamazlıktan gelirseler tabii bütün dünyaya Allah mecburen anlatacak dedim ben. Yani olaylar bayağı çığırından çıkacak bütün dünyada. Ve Mehdiyete insanlar mecbur kalacaklar. Fakat şimdi Şia'nın ve Sünni düşüncede Mehdi konusundaki samimiyetsizlikler ve sahte Mehdiler konusunu bir kitap haline getireceğim.
İnşallah.
Ha, farkında değilim deseler de, anlamadık deseler de ahir zamanın bütün olaylar teker teker oluyor. Yani Yecüc Mecüc'te, Dabbetül Arz'da, Mehdi'de, İsa Mesih'te ve kıyamette. Mesela şimdi kıyamete de inanmıyor adamlar. Belli zaman diyor 1545 gibi diyor.
Mutlaka olacak bir hakikat bu. Ama kendilerince işte şakayla, şengülle, şamatayla geçiştireceksiniz zannediyorlar. Fakat bu sahte Mehdi olayı önemli konu. Mehdiyeti savsatma ve gizleme yöntemi de ayrı bir konu. Bir de Şia'nın Mehdiyet konusundaki pagan inançları önemli. Onu vurgulayan derli toplu bir kitap hazırlayayım. Süratlice bu konuyu açıklığa kavuşturalım. Daha iyi olur inşallah.